Merhaba arkadaşlar, Geri Dönüşüm Evi'ne hoş geldiniz. Harika bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere muhteşem lezzetli bir mantar sote yapacağım.
Yemek çek yapıyorum çek.
<laughs> Azra'cığım yeni trend yemek yapıyorum çek cümlesini söyledi.
Oy.
Sarımsaklarım, <laughs> yeşil biberlerim, kırmızı biberim, soğanım ve mantarım tezgahın üzerinde hazır doğranacak bekliyor arkadaşlar. Harika bir lezzet. İnanın ünlü şeflerin ve bütün aşçıların bile bilemediği bir lezzetli mantar yapıyorum. Hadi yapalım. Ben hepsini böyle jülyen jülyen doğradım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renk cümbüşü oldu.
Yo orada ben doğradım anne.
Azra'cığım lafa girdi. Hemen e, gördüğünüz gibi mantarlarımı, soğanlarımı, biberlerimi, bu soğanım böyle çok güzel, yeşil biberim, kırmızı biberim, jülyen jülyen doğradık bakın. Ve sarımsaklarım ve mantarım jülyen jülyen. Düz yani, hiç bölmeden tık tık tık. Evet arkadaşlar, şimdi pişirme aşamasına geçiyorum.
Çek.
Tavamızı ocağımızın üzerine koyduk. Bu ara tavam çok yenidir. Çok pahalı bir tavadır ee, diyorum. Ve zeytinyağımı böyle bolca akıtıyorum.
Oy.
Tarlamdan geldiği için yağlar beleş olduğu için bol akıtıyorum. Siz öyle yapmayın. Siz biraz daha yağsız yapabilirsiniz. Yağımın kızarmasını bekliyorum arkadaşlar. Bakın hafiften dumanlandı. Şimdi öncelikle bu soğanlarımı böyle atıp kavuracağım. Ee, çok kavurmayın arkadaşlar. Böyle hafif bir e, kavrulsa yeterli. Çünkü biberleri de ayrıca kavuracağız. Mantarları da ayrıca kavuracağımız için soğanlar ölmesin. Bakın böyle hafif hafif yağda karıştırıyorum. Baharatlarını şu an atmıyorum arkadaşlar. Tuzumu, karabiberimi, kimyonumu atmıyorum. Şimdi biraz e, gördüğünüz gibi hafif bir ezildi soğanlarım. Ve yeşil biberimle kırmızı biberimi bir atıyorum. İkisi de sert olduğu için ayrı ayrı atmaya gerek yok. İkisini bir atıyorum. Atıyorum ne demek, Azra benim kafamı karıştırdı. Ekliyorum arkadaşlar. Biberlerimi ekliyorum. Böyle bir karıştırıyorum güzelce. Gördüğünüz gibi. Azra'cığım da o kadar çok sosyal medyayla haşır neşir ki her şeyi sayıyor arkadan.
Oy.
Şişle cevap veremediği için. Böyle güzelce e, nasıl dersiniz siz bilmiyorum ama solana kadar kavuruyorum. Ben böyle diyorum. Ezilip solana kadar kavuruyorum arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi hafif bir böyle bir ezildi gibi sanki. Salçamı atıyorum. Biber salçamı. Gör, biraz daha. Evet, bu yeterli olacak. Yarım yemek kaşığına denk geliyor arkadaşlar bu. Ucuyla aldığım için kaşığın.
Üzerine baharatlarımı ekliyorum şimdi. Birinci çay kaşığı tuzum, ikinci çay kaşığı tuzum ve üçüncü çay kaşığı tuzum geliyor ama bu biraz daha az. Ve ardından karabiberimi ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi bir çay kaşığı karabiberimi ekliyorum tuzun üzerine. Bunların hepsini bir kavuracağım çünkü. Şimdi sıra kimyonumda geldi arkadaşlar. Bir kaşık kimyon ekliyorum, çay kaşığı. Bir çay kaşığı daha ekliyorum. Kimyonu bol olursa çok güzel oluyor. Mutlaka siz de deneyin. Bir çay kaşığı daha mı eklesem? Evet. üç çay kaşığı kimyonumu ekledim arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce yağda kavuracağım salçayla beraber ki lezzeti çıksın. Sırrı da burada arkadaşlar. Bunun lezzeti böyle hepsi bir kavrulduğunda yağda çıkıyor. E, sulanmadığı için. Şimdi arkadaşlar sarımsaklarımı ekleyeceğim. Biraz yağda sarımsağın kokusu gelsin istiyorum ben. Siz tabii mantarlarla da ekleyebilirsiniz. Evet, böyle güzelce karıştıracağım, kavuracağım. Daha sonra mantarlarımı ekleyeceğim. Arkadaşlar ateşimizin yüksek yanmasına dikkat edelim. Kısık olmasın. Yüksek ateşte bunu yaparsanız lezzeti daha güzel oluyor sanki. Hani suyunu tam bırakmıyor. Suyunu bırakmadığı için içinde kalıyor. Yediğinizde de çok güzel oluyor arkadaşlar. Ufak da bir bilgi oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Şimdi biraz daha böyle salçaya yayalım. Mantarını ekleyeceğim çünkü. Salça böyle içine girsin, yağda yansın. Çok da şey değil, domatesi değil, sade biber salçası. Şimdi mantarlarımı ekliyorum. Gördüğünüz gibi bir paket aldım arkadaşlar. Marketten aldım. Ben diğer mantarlara çok güvenmiyorum. Yememeye çalışıyorum. Bu kültür mantarı çok güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Sizin de inşallah hoşunuza gider. Ve mantarlarla artı harcımızı hepsini karıştırıyorum. Ben kültür mantarını çok seviyorum arkadaşlar. Çiğ çiğ de yemeyi çok seviyorum ama böyle kavrulmuş sotelemeyi de çok seviyorum. Bunun kömbesi oluyor arkadaşlar. Ne yapabilirim derseniz size bilgi vereyim. Börek yapabilirsiniz. Kömbe dediğim Osmaniye, Adana taraflarının meşhur yemeğidir. Bilmiyorum başka iller yapıyor mu? Biz saç kömbesi yaparız. Bu kömbe yapabilirsiniz, börek yapabilirsiniz, içli börek yapabilirsiniz, e, tavalarda kullanabilirsiniz. Hatta içli köfte dediğimiz köftelerin içine bile koyabilirsiniz. Bence yumurta yapabilirsiniz. Böyle mantarı kavurun, üzerine yumurta kırın. Mantarı birçok şekilde kullanabilirsiniz. Kültür mantarını tabii. Diğer mantarlar daha lezzetli oluyor ama pek güven olmuyor arkadaşlar. Şimdi karıştırdım, birleştirdim. Ağzını kapatacağım. Ben şöyle bir tepsi kullanıyorum. Ağzını kapatacağım. Buharda da pişmesini sağlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi aradan bir üç dört dakika geçti. Suyu görüyor musunuz? Buharlaştı. Biraz daha iyi. Şimdi püf noktasına gelelim. Tekrar bir püf noktası vereceğim size mantarla ilgili.
Şimdi karıştırdım. Normalde herkes krema koyar ama ben püf nokta olarak söylüyorum <laughs> tekrar. Bir çay bardağı süt koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bir etrafını gezdiriyorum. Sütlü daha güzel oluyor bence. Kremalı biraz daha bir garip geliyor bana. Bilmiyorum size nasıl olur. Böyle karıştırıyorum. Devamlı. Bütün her yerine dağılmasını sağlıyorum sütün. Daha sonra ağzını kapatıp dinlene dinlene kaynatacağım. E, tabii önce yüksek ateşte, sonra altı kısık ateşte kaynatacağım. Sütle m, kimyonun karışımı, mantarın tadı ve diğer e, zebzelerin tadı bir araya geldiği zaman bir başka lezzet oluyor. Bilmiyorum. E, kimyonu çok olursa daha iyi oluyor. Az koymayın arkadaşlar. Kimyon lezzet veriyor. Aslında mantara niyeyse kimyon daha çok güzel yakışıyor. Üzerine kaşar peyniri de koyabilirsiniz rendeleyip. Şu an niye koymadım? Onu da düşünüyorum. Ayrı bir mevzu. Tekrar ağzını kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet. Gördüğünüz gibi. Muhteşem görünmüyor mu sizce de? Şimdiden böyle ekmeği banıp yesim var. Ee, keşke kaşar da rendeleseymişim. Neyse bir dahakine inşallah kaşarlı yaparım sizin için. Arkadaşlar böyle umarım sizin de yapabileceğiniz en basit beş dakikada, bilemediniz yedi dakikada e, mantar sote yaptık. Çok basit, çok kolay. Hemen hızlı yanına bir pirinç pilavı yapın ve servis edin. Muhteşem, ben yapmayacağım. Çünkü bu sadece yeterli bizim için. Arkadaşlar biliyorum her an video çekemiyorum ama şu an e, çekmeye de durumum müsait değil. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha sık video çekmeye başlayacağım. Kanalıma abone değilseniz lütfen siz etrafınızdaki tüm herkese abone etmeye çalışın. Çünkü abone sayım çok düşük. Videolarımı izleyip beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Her zaman dediğim gibi fikir bizden, geliştirmek isteyen arkadaşlar. Bu bir geri dönüşüm evi ama mantarla da bir geri dönüşüm yaptığımı düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Güzel bir video olmuştur. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kanalımda kalın.